İyi akşamlar dostlar. Son haberlere bakalım. İsrail rejimi ülkemiz Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde terör örgütlerine yönelik operasyon düzenleme ihtimaline karşı Biden yönetimini uyarıyor. İsrail, Türkiye'nin olası operasyonunun Kürtlere zarar vereceğini ve uzun vadede İran'ın çıkarına olacağını düşünüyor. Burada İsrail medyasında ve Amerikan medyasında son dakika olarak paylaşılıyor. İsrail Amerika'dan şunu istiyor. Türkiye Suriye'ye yeni bir harekat başlatmasın, dolayısıyla baskı yapın. İsrail Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde operasyon gerçekleştirmesine engel olması için Biden yönetimine sessizce, gizlice baskı yaptığı ifadesi kullanılıyor. İsrail yetkili şu açıklamayı yapıyor. İsrail Ulusal Güvenlik Danışmanı Eyal Huluta, Amerikalı mevkidaşı Jake Sullivan'la bağlantıya geçti ve yeni bir operasyonun Kürtlere ciddi şekilde zarar vereceğini, dolayısıyla bunun İsrail'in çıkarlarının aleyhine olacağını söylüyor. Yani İsrail de açıkça P K K'yı desteklediğini bir kez daha itiraf ediyor. Bunu bilmeyen mi vardı? Tabii ki de yoktu. Dolayısıyla diğer haberlere geçiyoruz. İtalyan çiftçilerin de artık eylem yapmaya başladığı belirtiliyor. Hollanda, Fransa ve birçok Avrupa ülkesinden sonra İtalyan traktörler de eylem yapacak. Irak'ta dostlar gösteriler devam ediyor. İran ve P K K destekli teröristler güvenlik güçlerine saldırı gerçekleştiriyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un Etiyopya, Mısır, Kongo ve Uganda'yı ziyaret edeceği de duyurulmuş oldu. Suriye Milli Ordusu Genelkurmay Heyeti'nin özel gündemle toplandığı harita üzerinde incelemeler yaptığını görmektesiniz. Bu sırada dostlar üs ve iniş pisti kurulması başlığı atılmış. Uluslararası Koalisyon Rakka civarında on yedinci Tümen bölgesine makineler ve buldozerler getiriyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri P K K için bu bölgeye takviye yaparken yine yeni bir hava üssü inşa edecek. Halep'te de Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki Azez şehrinde Milli Ordu askeri aracına yapılan saldırı sonrasında maddi hasara yol açtığı belirtiliyor. Dikkat ederseniz sık sık Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki bölgelere saldırı haberlerini aktarıyoruz. Bu da orada güvenlik sorununun olduğunu gösteriyor. Maalesef acı ama gerçek bu şekilde. Yine Türk insansız hava aracı saldırısı başlığı atılmış ordumuz tarafından Kamışlı kırsalında P K K'ya SİHA'larla operasyon düzenleniyor. Esad rejimi de dostlar E Y P patlaması sonucunda iki askerini kaybetmiş durumda. Dera'da bu şekilde haber aktarılmış. Irak'ta teröristler sokaklarda, özellikle zamanında D A Ş'a savaşmadan oraları teslim eden Iraklar Türkiye D A Ş'ı destekliyor şeklinde yine algı peşinde. Bilindiği gibi terör örgütü D A Ş o bölgeden hiç savaşmadan o bölgeye yerleştirilmişti. Hatta daha sonrasında Peşmerge'de olduğu gibi ağlayarak kaçmıştı. Bu da Amerika'nın o bölgede nasıl bir oyun içerisinde olduğunu gösteriyor. Bu arada dostlar Milli Güvenlik Kurulu toplantısından sonraki üç saat on dakika sürdüğünü belirtelim. iki sayfalık açıklamanın yayınlandığını da görmektesiniz.
Bugün Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan Meclis Başkanlarının Baykar'ı ziyaret ettiği yönünde de haber paylaşılıyor.